Ebru Gündeş'in Reza Zarrab ile boşanmasından sonra aşk hayatını gözlerden uzak yaşadığı biliniyordu. Son olarak Iraklı iş insanı Rassan Koşno ile aşk yaşadığı iddialarıyla gündemde olan Gündeş'i şaşırtacak bazı fotoğraflar gündeme geldi. Rassan Koşnav'un Cansu Taşkın ile fotoğrafları sızdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ebru Gündeş'in yeni sevgilisi olduğu iddia edilen 28 yaşındaki Kuzey Iraklı Rassan Koşno gündemde. 48 yaşındaki Ebru Gündeş ile aşk yaşadığı söylenen Rassan Koşno merak konusu oldu. Sosyal medyada aşk iddiaları konuşulurken genç iş insanının bazı fotoğrafları sızdı. Adı Ebru Gündeş ile anılan Iraklı iş insanı Rassan Koşnav'un daha önce Cansu Taşkın ile katıldığı bir ev partisinden sızan fotoğraf sosyal medyaya düştü. Magazin Kuryesi'nin haberine göre, Koşnov gece hayatına düşkün bir isim. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.